Tebbet suresinin nuzulü ile ilgili olarak kaynaklarda çok sayıda rivayet yer almaktadır. Bunların en meşhuru şöyledir. Kur'an'da en yakın akrabanı uyar mealindeki ayetin inmesi üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah vakti Safa tepesine çıkıp Kureyş mensuplarına seslenmiş. Kureyş mensupları etrafında toplanınca size şu dağın arkasından bir düşman suvari birliğinin gelmekte olduğunu söylesem bana inanır mısınız diye sormuş. Onlar da daha önce senin herhangi bir yalanını duymadık demişler. Çünkü o peygamber olmadan önce el emindi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisinin şiddetli bir azap öncesinde gönderilmiş uyarıcı bir elçi olduğunu bildirmiş. Bunun üzerine dinleyiciler arasında bulunan amcası Ebu Leheb onu azarlamış, kahrolası bizi bunun için mi buraya çağırdın diyerek oradan uzaklaşmış. Bu olayın ardından Ebu Leheb'in kullandığı teb kavramıyla başlayan Tebbet suresi nazil olmuş. Arkadaşlar bakın çok önemli. Ebu Leheb iman ederek bu sureyi geçersiz kılabilirdi. Ama Allah onun iman etmeyeceğini biliyordu. İşte suredeki muhteşem mucize. Bu da demektir ki Allah Celle Celaluhu geçmiş ve gelecek ile ilgili her şeyi eksiksiz bilmektedir. Kur'an-ı Kerim, yüce kitabımız gayıpları en iyi bilen Allah'ın kelamıdır ve muhakkak ve mutlak onun sözüdür. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar bakidir. Ayetler de bütün zamanlara ve asırlara bakar ve her asır yeni nazil oluyor gibi o zamanın insanına ders verir. Evet, Kur'an Ebu Leheb için isim vererek, bakın isim vererek kafir olarak ölecek diyor ve 8 sene sonra kafir olarak ölüyor. Bütün düşmanlığına rağmen ayeti kerimeyi yalan çıkarmak için münafıklık yaparak iman ettim bile diyemiyor. İman kelimesini yalandan da olsa telaffuz edemiyor. Kur'an bir haber verdiği zaman onu yalanlayabilecek kimse olmaz, olamaz. Zaman da onu tasdik eder, dost da tasdik eder, düşman da tasdik eder. Sonuç olarak diyebiliriz ki arkadaşlar, Tebbet suresi birçok açıdan kıyamete kadar güzelliğinden zerre kaybetmeyen, zerre kadar bir şey kaybetmeyen yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in en parlak mucizelerinden biridir.